Bir logaritma sorusu arkadaşlar. 3 üzeri a'nın 8, 8 üzeri b'nin 5 olduğunu söylüyor. Bize buna göre logaritma 15 tabanında 4'ü sormuş. Tabii bu soruda birden fazla yine logaritma ile ilgili kuralı uygulamak lazım. Görüldüğü gibi hep logaritma ile ilgili kurallara hakim olmayı gerektiren soru tipleri. Şimdi burada 3 üzeri a 8 ise ben hemen şunu yazabilirim. Buradaki 3'ü karşı tarafa taban olarak gönderirsem yine a eşittir logaritma 3 tabanında 8 yazabilirim. Hatta bu 8 2'nin küpü olduğu için a eşittir 3 çarpı logaritma 3 tabanında 2 yazabilirim. Ve ben buradan direkt logaritma 3 tabanında 2'yi bulabilirim. Her tarafı da 3'e bölersem a bölü 3 ifadesinin logaritma 3 tabanında 2 olduğunu söyleyebilirim. Bu burada bir dursun. Şimdi bir de 8 üzeri b'nin 5 olduğunu söylüyor. Ona bakalım. Buradan nasıl bir eşitlik yazabilirim? Şöyle yapabilirim. 8 gördüğüm yere yan tarafta, pardon yukarıda 3 üzeri a'nın 8 olduğunu söylemişti. Burada 8 gördüğüm yere 3 üzeri a yazabilirim o zaman. Yani bu 3 üzeri a'nın b kuvveti olur. Bu 5'e eşit. Yani 3 üzeri a çarpı b üstünü üstü alınca üstler çarpılıyordu. Eşittir 5 olur. Yine aynı şekilde buradaki 3'ü karşı tarafa logaritmanın tabanı olarak gönderirsem a çarpı b'nin logaritma 3 tabanında 5 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi iki tane 3 tabanında logaritma elde ettim. Bana sorulan şey logaritma 15 tabanında 4. Şimdi bizim logaritmada bir taban değiştirme kuralımız vardı hatırlarsanız. Buradaki logaritma 15 tabanında 4'ü ben şu şekilde logaritma 3 tabanında 4 bölü logaritma 3 tabanında 15 şeklinde yazabilirim. Taban değiştirme kuralından dolayı. Logaritma 3 tabanında 4 dediğim ifade bu 4 2'nin karesi olduğu için 2 çarpı logaritma 3 tabanında 2 olacaktır. Bölü aşağıdaki ifadeyi de şu şekilde yazabilirim. Logaritma 3 tabanında 15'i arkadaşlar 15 3 kere 5 olduğu için bunu 3 tabanında 5 artı 3 tabanında 3 diye yazabilirim. Yine logaritmanın özelliğinden dolayı. Devam edelim. O zaman ne olur arkadaşlar? Şimdi logaritma 3 tabanında 2 zaten a bölü 3'tü. O zaman yukarısı ne olacak? 2a bölü 3 olacak. Bölü aşağısı da 3 tabanında 3 1 zaten. 3 tabanında 5'i de AB bulmuştuk. O zaman AB artı 1 olacaktır arkadaşlar. Ve en son burada bölme olduğu için birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevirip çarp kuralından 2a bölü 3 çarpı AB artı 1 şeklinde yazabilirim bu ifadeyi. Doğru cevabım da bu durumda ne olmuş oluyor? Bursa şıkkı olmuş oluyor. Evet, 5. sorumuzdan devam edebiliriz. Logaritma 5 tabanında x'in karesi eksi logaritma 5 tabanında x küp artı 2 eşittir 0. Denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bu soruda yine birçok çözüm yöntemi var. Biz değişken değiştirme metodunu kullanabiliriz. Tabii burada şuna dikkat etmek lazım. 5 tabanında x'in burada hepsinin karesi var ama şurada yan tarafta sadece x'in küpü var. O yüzden biz buradaki 3'ü alıp hemen çarpma olarak başa düşürebiliriz. Yani biz bu ifadeyi bir kere şöyle yazabiliriz. Logaritma 5 tabanında x'in karesi eksi 3 çarpı logaritma 5 tabanında x artı 2 eşittir 0 şeklinde yazabiliriz. Buradaki 2 başa düşmüyor, ona dikkat edelim. Şimdi biz o zaman hemen şey diyebiliriz. Logaritma 5 tabanında x'e a diyebiliriz. O zaman burası ne olur? A kare eksi 3a artı 2 eşittir 0 olur. Bu bizim bildiğimiz ikinci dereceden bir denklem oldu. Hemen bunu çarpanlarına ayıralım. 2'ye 1 eksi eksi olur. Yani a eksi 2 çarpı a eksi 1 eşittir 0 olur. Ve buradan a değeri bir 2 gelecektir, bir de 1 gelecektir. Tabii bizim daha çözümümüz bitmedi. Biz kime a demiştik? Logaritma 5 tabanında x'e. O zaman logaritma 5 tabanında x ya 2 olacak ya da logaritma 5 tabanında x 1'e eşit olacak. Buradan x dediğim ifade yine 5'i karşıya taban olarak gönderirsem 25 olur 5'in karesinden. Ve aynı şekilde yine buradaki 5'i de gönderirsem x de buradan 5 gelir. X değerlerinin toplamı da o zaman ne olacaktır arkadaşlar? 30 olacaktır. Doğru cevabımız Edirne şıkkı olmuş oldu. Şimdi 6. sorumuza bakalım. Bir üçgen verilmiş. ABC üçgeninde diyor AB uzunluğu logaritma 6, AC uzunluğu logaritma 8 ve BC uzunluğu logaritma x olarak verilmiş. Buna göre x'in santimetre cinsinden alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sormuş. Arkadaşlar burada üçgen eşitsizliği kuralını kullanabiliriz. Hatırlarsanız geometride üçgenlerde bir kural vardı. Herhangi bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın toplamından büyük, farkından küçük olamazdı. Biz bu eşitsizliği burada beraber yazalım. Şurada logaritma x için yazıyorum. Logaritma 8 eksi logaritma 6, tabi buranın mutlak değer içinde olması lazım. Küçüktür. Logaritma x küçüktür. Logaritma 8 artı logaritma 6 olması lazım. Üçgen eşitsizliği kuralından dolayı bunu yazdık. Bu logaritma 8 eksi logaritma 6 arkadaşlar yine iki logaritmayı birbirinden çıkardığım zaman bölme şeklinde yazabiliyordum. O zaman burası logaritma 8 bölü 6 olur. Küçüktür logaritma x. Küçüktür yine aynı şekilde iki logaritmanın toplamında bunu çarpma olarak yazabiliyorduk. 6 kere 8'den 48 diye yazabiliriz bunu. Şimdi her tarafta logaritma var zaten. O zaman direkt biz şey diyebiliriz. 8 bölü 6 küçüktür x küçüktür 48 olmak zorunda. Yani x'in değer aralığı 8 bölü 6 ile 48 arasındaymış. Arkadaşlar 8 bölü 6 dediğim şey 4 bölü 3 küçüktür x küçüktür 48. 4 bölü 3 de bir küsür bir sayı olduğu için o zaman burada x'in alabileceği tam sayı değerleri 2'den başlıyor. 47'ye kadar gidiyor eşitlik olmadığı için. 2'den 47'ye kadar da arkadaşlar son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir formülünden 46 tane sayı olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız Adana şıkkı olmuş oluyor.
Şimdi 7. soruyla devam edelim. 49 üzeri x eksi 2 çarpı 7 üzeri x eksi 15 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesini bize sormuş soruda. Arkadaşlar 49 üzeri x ile 7 üzeri x'in birbirine benzediğini yine görüyorsunuz. Biz burada 49 dediğimiz ifadeyi 7'nin karesi çarpı 7'nin karesi üzeri pardon 7'nin karesi üzeri x şeklinde yazabiliriz. Eksi 2 çarpı 7 üzeri x eksi 15 eşittir 0 şeklinde yazabiliriz bu ifadeyi. Şimdi burada 7'nin karesi üzeri x dediğim ifade üstünü üstüne aldığım için üstler çarpılıyor. Bu şekilde yazılabilir. Yine değişken değiştirme metodunu uygulayabiliriz bu soruda da arkadaşlar. Biz 7 üzeri x dediğimiz ifadeye yine a dersek 7 üzeri 2x dediğimiz ifade 7 üzeri x'in karesini temsil ettiği için bu ifade a kareye eşit olmuş olacak. Hemen gidip burada bu bilgilerimi yerine yazayım. Ne olacaktır? A kare eksi 2a eksi 15 eşittir 0 olmuş oluyor. Bu metodla soruları daha basit hale getirmiş oluyoruz. AA 5 kere 3 yine aynı şekilde çarpanlarını ayırıyorum. Uzatmayalım. A buradan 5 ve eksi 3 geliyor. Tabii bizim cevabımız değil bunlar. Biz A değerlerini bulduk. Biz kime A demiştik? 7 üzeri x'e. 7 üzeri x eğer 5 ise arkadaşlar yine taban her yerde tabandır kuralından dolayı 7'yi karşıya logaritmanın tabanı olarak gönderirsem x eşittir logaritma 7 tabanında 5 oluyor. Bu ilk x değerimiz. Aynı şekilde 7 üzeri x bir de eksi 3 eşit oldu. Arkadaşlar herhangi bir sayının yani herhangi bir pozitif sayının herhangi bir kuvveti hiçbir zaman negatif bir değere eşit olmayacağı için buradan x'in değeri yoktur. Yani buradan cevap gelmeyecek. O zaman çözüm kümemizde sadece logaritma 7 tabanında 5 sayısı olacaktır. O zaman da cevabımız A şıkkı olmuş olacak. Arkadaşlar şimdi geldik dizilerle ilgili bir soruya. 8. sorumuzdayız. Gayet basit bir soru. Bir sabit dizi olduğunu söylemiş. Arkadaşlar sabit dizi, sabit fonksiyon, sabit polinom bunların hepsinin mantığı aynıdır. Herhangi bir n değeri yazdığım zaman n yerine ne olursa olsun 1, 2, 3, 4, 5 hep aynı değerin gelmesi lazım. Sabit dizinin mantığı bu. Bu sorunun çözümü için isterseniz n yerine 1 yazarsınız, 2 yazarsınız, birbirlerine eşitlersiniz. Nasıl olsa sabit dizi çünkü. Ya da bizim bir pratik bir kuralımız vardı. Oradan yapabiliriz. Kuralı da hemen n'in katsayılarının oranı yani 2 bölü 3'ün sabit sayıların oranına eşit olması gerekiyordu. Buradan içler dışlar çarpımı yapabilirsin ya da 2 6 olmuş yani 3 katına çıkmış. O zaman 3 de 3 katına çıkmalı yani 9 olmalı diyebilirsiniz. Cevabımız Denizli oluyor burada da.